Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Hatay'ın Defne ilçesinde altı nokta dört, Samandağ ilçesinde ise beş nokta sekiz şiddetinde depremler meydana geldi. Hatay'da binlerce bina yıkılırken T V kırk bir Haber Müdürü Hakan Süer ise son durumu aktarmak için depremin yaşandığı Hatay'a gitti.
Burası Hatay Reyhanlı yolu üzeri Demirköprü köyü. İşte fay hattı görmüş olduğunuz gibi bu köyden geçmiş ve bu köyde ne kadar ev varsa yerle bir etmiş.
Antakya'da incelemelerde bulunan ve kırılan fay hattının tam üzerine giden Hakan Süer, büyük bir yıkıma neden olan depremin gözle görülür şekilde bıraktığı izleri görüntüledi.
Suvat köyü fay hattını görüyorsunuz. Bu fay hattı buradan geliyor ki e, kilometreci ileride başlıyor aslında. Geliyor ve bu az önce gördüğünüz fay hattı buradaki çiftlik evini yerle bir ediyor ki size o evi göstereceğim şimdi. Tamamen çiftlik evi görmüş olduğunuz gibi tamamen yerle bir olmuş durumda. Bakın fay hattını görüyorsunuz. İşte o fay hattı. Az önce gösterdiğim fay hattı bu noktaya kadar gidiyor ve bu evi yerle bir ediyor.
Depremin başlangıç noktasından gelen görüntüler dehşete düşürürken, fay hattının üzerinde bulunan bir evin yerle bir olması afetin boyutunu da bir kez daha gözler önüne serdi.
Gibi balkonla evi birbirinden ayırmış. Fay hattı tam da bu noktadan gelmiş. Peki nereden başlıyor fay hattı? Oraya doğru ilerleyelim hızlı bir şekilde. Fay hattı buradan geliyor. Bakın buradan geliyor. Bakın. Bakar mısınız? Ne kadar etkili. Ve buradan da Asi Nehri'ne doğru devam ediyor.